Gel, gel bakalım gel. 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 Al, al. Gel lan buraya. Al, al, al. Gel, korkma gel. Ne oldu? İlk defa mı telefon görüyorsun sen? Hı? Hadi ot ye bakalım. Gel kızım gel. Ne oldu, yoruldun mu? Ha? O kadar koşup zıplarsan yorulursun tabii. Gel bakalım. Gel, yaklaş, korkma. Elimde biberonu görsen şimdi nasıl koşarak gelirsin değil mi? Gel bakalım. Al. Hadi. Gel. Hayır mı? İstemiyor musun? Kaçarsan bu akşam sana süt yok. Günde 6 litre süt içiyor bu buzağı şu anda. Bu kadar koşmaya bu akşam daha fazla içer herhalde. Verirsek tabii. Yakaladım. Gel bakalım. Bak yorulmuşsun ya. Nefes nefese kalmışsın. Yazık değil mi sana? Ha? Ama şu suç bizde tabii değil mi? Seni öyle ayda yılda bir bıraktığımız zaman sen de bu durumu değerlendiriyorsun. Bir 5-10 günlük koşuyorsun. Değil mi? Gel bakalım. Tospa doğru dur be. Hadi bırakıyorum git. Ne oldu? Niye geliyorsun lan? Gel. Gel.